يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu salisu min sureti Duhan. Duhan suresinin üçüncü dersini okuyoruz. Kaçıncı ayetten itibaren? Sekizinci ayetten itibaren. La ilahe illa huve. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yuhyi ve yumit. Öldüren, dirilten odur, öldüren odur. Rabbukum, Rabbinizdir. Terkibinden ne olur? Ey huve rabbukum. İşaret etti ki mahzuf bir mubtedaya nedir? Haberdir. Mahzuf bir huveye haberdir. Sadece Rabbiniz değil. Ve Rabbu abaikumul evvelin. Geçmiş babalarınızın da Rabbisi odur. Bu ve Rabbu atfun aleyhi. Rabbukum üzerine, birinci Rabb üzerine matuftur. Sümme redde en yekunu muqinine. Bak red etti en yekunu muqinine. Onlar muqin olmalarını, ikan, yakin ehli olmalarını reddetti. Yani siz muqin değilsiniz. Neyle reddetti? Bi kavlihi. Hani dünkü derste Rabbi semavati vel ardi ve ma beynehuma in kuntum muqinin. Şimdi getirecek ki siz muqin değilsiniz. Oldu mu olmadı? Bel hum fi şekkin yel'abun. Onlar yakinle alakaları yoktur. Bel hum fi şekkin yel'abun. Onlar şek içinde ne ediyorlar? Onlar şek içinde oynuyorlar. Yani şekin içinde kıvranıyorlar, oynuyorlar. Yakinle alakaları yoktur. Ve ve inne ikrarehum gayru sadirin an ilmin. O ikrarları, zahiri, suri ikrarları ilimden kaynaklanmıyor, ilimden sadır olmuyor. Ve teyakkunin, teyakkundan sadır olmuyor. Bel kavlun mahlutun bi huz'in ve la'ibin. Belki onlardan sadır olan ikrar, Huzu yani suhriyetle, laib, oyun ile karışık bir kavuldur. Yoksa yakinli bir kavul, yakinden sadır olan bir kavul değildir. Huzu suhriyet demek, laib, la'b demektir. Oldu. Belhum fişşekkin yel'abun. Bu fişşekkin yel'abune mutalıktır. Hasr için mukaddem olmuş. Bak demedi onlar şektedirler. Onların, onlar şekkin içinde oynuyorlar. Yani şek onların dört tarafını sarmış. Onlar şekin içine gidip geliyorlar. on, onuncu ayete geçiyoruz. on, on bir, on iki, üç ayet beraberdirler. Fertekib. Ha ve mef'ulu fertekib. Fertekibin neyi? Mef'ulu. Ve mef'ulu fertekib. Fertekib ne demek? Fentezir demek. Fentezir manasına olan fertekibin mef'ulu nedir? Yevme te'ti sema'u biduhanin. İşte mef'ulu budur. Anladınız değil mi? Fertekib sen bekle. Neyi bekle ya Muhammed aleyhissalatu vesselam? Sen bekle yevme te'ti sema'u biduhanin. Yevme te'ti sema'u biduhanin. Semanın duhanla geldiğini bekle. Yani o günü bekle ki semadan bir duhan, bir duman geliyor. Peki ne demek o günü bekle? Önce manası nedir? Sonra bunun hikmeti nedir? Diyor te'ti sema bi duhanin ye'ti mines semai. O duhan nerede geliyor? Semadan geliyor. Yukarıdan yeryüzüne iniyor. Ne zaman? Kable yevmil kıyameti. Kıyamet gününün öncesinde. Yani kıyametin o büyük yakın alametlerinden biri de böyle bir nedir? Duhandır. Peki bu duhan geliyor, ne yapıyor? Bu duhan ne yapıyor? Yedhulu fi esma'il kefereti. Keferelerin, kafirlerin, keferet kafirin cemidir. Kafirlerin kulağına giriyor.
Anlıyorsunuz değil mi? Hatta yekunu giriyor kafaları ne oluyor? Hatta yekunu re'sul vahidi ke re'sil hanizi. O rüzgar onların burunlarından, kulak, kulaklarından kafalarına giriyor, yakıyor. Başına bakarsan haniz gibi, yani sanki ateş üzerine kızartılmış gibi oluyor. Hatta yekunu re'sul vahidi ke re'sil hanizi. Haniz re'sinin sıfatıdır. Re'si haniz gibi oluyor. Yani meşvi, kebaplanmış, ateş üzerine kızartılmış baş gibi oluyor. Peki müminleri ne yapar? Kafirlere bu kadar ağır yakıcı gelir. Müminlere durumu nasıldır? Ve ya'teril mu'mine minhu. Ve ya'teri peyda olur. El mu'mine mümin kişiye. Minhu o duhandan. Ne peyda oluyor ona? Keheyeti zukami. Zukam, zekem dediğimiz, hani nezle dediğimiz hastalık var ya, bir nezle gibi tesir eder. Yani onlara isabet edince, dimağlarına girince nezle olmuşlar gibi bu kadar etkileniyorlar. Ve ya'teril mu'mine minhum keheyeti zukami. Oldu mu olmadı? Ve tekunul ardu kulluha. O zaman ardın tamamı oluyor. Kebeytin uqide fihi. Kebeytin uqide fihi. O beyt ki kendisinde ateş ne yapılmış? Tutuşturulmuş. Hani bir evde ateş yanarsa ne olur? Dumanla kaplanıyor, göz gözü görmez. O zaman ve tekunul ardu kulluha, ardın tamamı oluyor ke beytin, o bir ev gibi oluyor. Aslında beyt ev değil, dar ev demek. Beyt oda. Ke beytin bir oda gibi olur. O oda ki uqide fihi. Ne yapılmış? Ateş yakılmış. Leyse fi hasasun. O evde de hasas yoktur. Hassas pencere, böyle delik de yok. Hani delik olursa ne yapar? Delik olursa o delikten dumanın bir kısmı çıkar, hafifler. Ama delik olmazsa ne olur? Bir odanın deliği, penceresi olmayan bir odada ateş yakıldı mı göz gözü görmez. Dünya tamamı o şekil olur.
Oldu. Ve tekunul ardu kulluha kebeytin uqide fihi leyse fihi hasasun. O beytten, yani beytin o oda ki kendisine ne yoktur? Delik yoktur. Böyle bir odanın içinde ateş yakılırsa, o ateş nasıl, o oda nasıl oluyor ise dünyanın tamamı o şekil olur. Oldu. Hassas bildiniz değil mi? Eskiden böyle camlı pencereler falan yoktu. Işık için küçük pencereler bırakılırdı. Gece oldu mu bezle kapatılırdı. Gündüz açarlardı. Hem hava alırdı oradan hem ışık verirdi. Vakile, bir kile bu ayetin nüzul sebebiyle ilgili şöyle demişler. İnne Kureyşen, Kureyşler lemma ista'set, isyan ettiler ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kureyşler Allah Resulüne isyan ettikleri vakit daa aleyhim. Allah Resulü onlara ne etti? Beddua etti. Nasıl beddua etti? Fekale dedi. Allahümme şdud, şiddetli kıl. Vet'eteke. Vet'et bir şeyi çiğnemek, yani azap demek. Allahümme şdud vet'eke. Azabını şedid kıl. Ala muder. Muder kabilesine. Vet'et ne demek? Ayakla bir şey çiğnemek. Burada murad azaptır. Allahümme şdud vet'eteke ala muder. Vet'etini muder kabilesine ne yap? Şedid kıl. Azabını Mudar kabilesinin üzerine ağırlaştır. Mudar demek, Kureyşler demek. Kureyşler Mudar'ın evlatlarıdırlar. Vec'alha, o vet'etini kıl. Vec'alha nereye gidiyor? Vet'ete gidiyor. O vet'etini kıl, o azabını kıl aleyhim onlar üzerine. Sinine kesini Yusuf. Yusuf'un, Hazreti Yusuf'un seneler gibi seneleri kıl. Yani hem yedi sene hem de kıtlıkla dolu seneler olsun. Hazreti Yusuf'un seneleri yedi sene idi. O yedi senede kıtlık oluştu. Anlaşıldı değil mi? Vec'alha, o vet'eti aleyhim onlar üzerine sinine kesini Yusuf. Feesabehumul cehdu. Cehd, meşakkat onlara isabet etti bu duadan sonra. Hatta ekelul ciyefe.
Ciyef cifetin cemidir. Hatta leşleri yemeye başladılar. Vel hilhize. Hilhizi yemeği yemeye başladılar. Hilhiz bu deve yünü var ya, onu ile kanı karıştırıyorlardı. Böyle ateş üzerine biraz kebap yaparcasına o şekil onu yiyorlardı.
İlhiz değil mi senin?
İlhiz. He, ben ne okudum?
Hilhiz dedim.
Yok. Benimki de ilhizdir. İlhiz demek yani deve. Burada da diyor taamun kanu yettehizunhum mined-demmi ve veberil ba'iri. Kan ile develerin yününde. Fi zemenil mecati, açlık döneminde. Oldu. Ve kâne raculu, oluyordu kişi, yara beyne semai vel ardi ed-duhane. Sema ard arasında neyi görüyorlardı? Duhanı görüyorlardı. Ve kâne yuhaddisu racule. Biri biriyle, kişi bir raculle konuşuyordu. Feyesme'u kelamehu. Kelamını işitiyordu. İşitiyor. Ve la yarahu, görmüyor. Mine duhani, duhandan dolayı. Yani o duhan o kadar katıdır. Hani göz gözü görmüyor diyoruz ya. Kişi kişiyle konuşuyor ama görmüyor. Sesini işitiyor, görmüyor. Neyi gösteriyor? Dumanın bu kadar kalın ve katı olduğunu gösteriyor. Anlaşıldı değil mi? Mubinin zahirin haluhu. Zahirin haluhu.
Zahirun vermiş.
Niye? Mubinin sıfetidir. Sen bir duhanin mubinin zahirin haluhu. O duhanın hali nedir? Zahirdir. Ne demek zahirdir? La yeşukku ahadun fi ennehu duhanun. Yani o duhan duhan olduğu, o duman duman olduğunu herkes ne eder? Herkes bilir. Mubinin zahirin haluhu la yeşukku ahadun fi ennehu duhanun. Oldu mu olmadı? Hani mubin bir şeyi açıklamak manasına da gelir mutadi. Bir şeyin açık vadıh olması manasına da gelir. Lazimi de gelir, mutadi de gelir. Burada o duhan mubindir, yani hali zahirdir, lazimidir. Ne demek hali zahir? Duhan oluşu, oluşu herkes tarafından malumdur. Yani onu gören herkes duhan olduğunu bilir.
Yagşen nase. O duman ne eder? İnsanları ihate ediyor. Ne demek yagşen nase? Yeşmeluhum. Onlara şamil geliyor. Ve yulbisuhum. Onları örter. Yulbisum ne demek? Onları örter. Tabi nas demiş, bütün insanları değil de gaye Kureyşlerdir. Burada da diyor, ey yuhitum vel murad bihim kufar Kureyş'in ve men ceale dukhane ma huve min eşyâ saati hamele nas ala men edeke. Yok. Yani yahşen nase, hani bu ayet bu duhan Kureyşler döneminde olmuş diyenler var. Kimisi Kureyşler açlığından böyle bir duhanı görüyorlardı. Bu şekilde mana ediyor. Kimisi bu benim söylediğim gibi kıyamete yakın, kıyametin alametlerinden bir dumanı ne ediyor? Kabul ediyor. Eğer Kureyşler döneminde böyle bir duhan olmuş ise veya açlıktan dolayı böyle hissetmişler ise Yahşen Nase'den murat Kureyşlerdir. Nas'taki elif lam ahd-ı harici belli nas alınır, konu nedir? Kureyşlerdir. Eğer kıyametin alameti olan duhan alırsak o zaman nas'tan murat o duhana idrak eden, o zaman sağ olup o duhana idrak edenler murattır. Unutmayın. Yakşe fiildir. Faali müstetir huve duhana gider, nasa mef nas mef'ul olur. Cümlesi ne olur? Ve huve fi mahallil cerri sıfetun lidduhanin. Mahalle mecrur, duhanın neyi olur? Sıfeti olur. Ve huve fi mahallil cerri sıfetun lidduhanin. Duhanın neyi olur? Sıfeti olur.
Hem o ve yelbesehum şey yapmaz. Yeşmeluhum ve yelbesuhum.
Lebisehum. Hareke öyle mi atmış?
Bele.
Mutadi gelir mi lebise? Gelir gerçi lebise sevbe. Belki olabilir. Benimki ve yulbisuhum, sizinki ve yelbesuhum müdür?
Bele.
Öyle hareket atarlar. Haza azabun elim. Bu büyük bir nedir? Azaptır. Bu duhan büyük bir nedir? Azaptır. Düşünün ki burunlarından dimağlarına girince hemen ne ediyor? Yakıyor. Kafaları kebap olmuş gibi yapıyor. Bakın, dikkat edin. Haza ismi işaret getirmiş. İsmi işaret gözle görünen bir şeye nedir?
Racidir. Öyle değil mi? Burada o azap sanki böyle hani bazen bir şey büyüklüğünden dolayı göz önüne gelir. Bu haza ismin işaretinin gelmesi azabın büyüklüğünü ortaya koyuyor. Oldu mu? Bu sefer haza bu sefer garip ismin işareti getirmiş. Garip için olan. O da daha da azabın şiddetini gösteriyor. Yani uzak bir azap da değil. Böyle yakın. Sanki gözle görünen ve kendilerine yakın bir mesafede bir azaptır. İsm-i işaret ari bir şiddeti mübalağa ifade ediyor. Garip olan ism-i işaret ari bir tekidi ne ediyor? İfade ediyor. Anlaşıldı değil mi? Bir de za demedi. Ha, za harfi tenbih getirdi. O da ari azabın büyüklüğünü ifade ediyor. Bak tenbih, uyarı edatı getirmiş. Haza lafzında üç tane tekit var. Azabun tenvini tazim içindir. Bu büyük bir azaptır. Tenkir için gelmiş, tazim için gelmiş. Elimun, o azap nedir? Elim. Elimle vasıflanması, o da ayrı bir nedir? Tekit. Haza azabun, mübteda haberin cümle ismi olması, bu da istimrari, devamlılığı ifade eder. Bu da ayrı bir tekittir. Bakın bu cümlede bu kadar tekitler bir araya gelmiş. Elim fail mana faaldir. Yani elim mana mu'lim, elem verici bir azaptır. Hatta iklilde geçiyor elim mu'lem ismul mef'ul manasınadır. Yani o kadar azap veriyor, o kadar elem veriyor, sanki kendisi de elemleniyor. Kendisi de eleminden etkileniyor. İklil o şekil mana ediyor. Rabbenekşif annel azabe. Ya Rabbi azabı bizden ne et? Keşif et. Azabı bizden ne et? Defe et. İnna mu'minune. Muhakkak biz neyiz? Müminiz. Yani ne demek? Ey sen nu'minu, yoksa biz şu hal hazır müminiz demek istemiyor. Biz müminiz, yani sen nu'minu in kuşife annel azabu. Eğer azap bizden keşif edilirse biz ne ediyoruz? İman ediyoruz. Oldu mu olmadı?
İnna mu'minun yani ne demek? Ey sen nu'minu in kuşife annel azabu. Mensubul mahalli bi fi'lin mudmerin. Rabbena kşif annel azabe inna mu'minun. Bu cümle mahalle mensup, mukadder bir fiil ile mahalle mensuptur. Mukadder bir fiilin mef'ulü bihisi olur. Ve huve o fiile mudmer yekulunedir. Yani yekulune, o azabı görenler, o naslar diyorlar. Rabbena kşif annel azabe inna mu'minun.
Senüminu in tekşife anel azab. Tekşife gelmiş.
Nerede var?
Bizimki öyle şeyde de ilimde de.
Ey sen nu'minu
İn tekşife anel azab.
in tekşife ha? Olur. Tekşife hareket mi atmış? Tekşifedir değil mi?
Ve talı getirmiş
Ha, sen nu'minu in tekşifu an annel azabe. Eğer azabı bizden keşif edersen. Veyahut da sen nu'minu in yukşef in yukşef annel azabu. Yukşef de okunabilir. Veyahut da sen nu'minu in tekşif annel azabe. Eğer sen azabı bizden keşif edersen. Emrullah hele o şeye bakın. O eski nuskaya. Hani yakşa nası duhana sıfedir. Çünkü duhan nekiredir. Nekireden sonra gelen cümle sıfat olur. Marifeden sonra gelen ne olur? Hal olur. Burada da in tekşif annel azabe fe inna mu'minun. Burada da in tekşif sin nüshadır. İkisi de olur. Benimki in kuşife annel azabu, in tekşif annel azabe. İkisi de caiz. Ya keşfedilirse veya sen keşif edersen. Binay meçhul olursa, keşif edilirse yine Allah tarafından keşif edilir. Şimdi bu Rabbena kşif annel azabe bu cümle mensubul mahalli bi fi'lin mudmerin. O fiil nedir? Ve huve yekulune. O fiil de yekulunedir. Oldu mu olmadı? Ve yekulune mensubul mahalli alel hali.
Ve yekulune mensubul mahalli. Hani Rabbena kşif annel azabe cümlesi yekulune ne olur? Mef'ul olur. Yekulune cümlesi ne olur? Yekulune mensubul mahalli alel hali. Takdir nasıl gelir? Ey kailine zalike. Haza azabun elimun hale kevnihim kailine Rabbena kşif annel azabe. Yani Rabbena kşif annel azabe cümlesi yekulune mef'ul olur, mef'ul bi olur. Yekulune de kailine tevilindedir. O da ne olur? O da hal olur. Anlaşıldı değil mi? Demek ki okuduğumuz neydi? Fertekib yevme te'tis semâ'u biduhanin mubin, bu onuncu ayet. Yekşen nâse haza azabun elimun on birinci ayet. Rabbena kşif annel azabe inna mu'minun, bu da on ikinci ayet. Şimdi on üçüncü ayete geldik. Enna lehumu zikra. Buraya kadar bakmışsınız. Tamam, yeterli olsun. Az az gidelim. Yarın da on sekizinci ayete kadar bakabilirsin. Tamam. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.